Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki saat önce Leon'u göstermiştim ya. Artık o da doğmuş. Gelin. Bakın bunun adı Crow. Ben yeni kuş buldum. Gelin. Şimdi size dördüncü katı göstereceğim. Evet arkadaşlar.
Ha, bunlar böyle.
İşte oh, burada yumurtalar da var.
Dokunma dokunma Aliya.
Dokunma yoksa annesi bir daha sevmez. Şimdi bir üst kata çıkacağız. Evet arkadaşlar, buradaki de benim size gösterdiğimler.
Bakayım, ben de bakacağım. Bak doğmuş onlar.
Bunlar çok önceden doğmuştu.
Herkes bir şey yok.
Bunlar dün doğmuştu hatırlıyorsanız. Hatta hatta burada yumurtası da var. Gelin şimdi. Evet arkadaşlar, eğer burada da kuş varsa, ha evet var arkadaşlar.
Ben videoyu çektiğimde çok geç. İki tane video.
Bakın burada annesi. Burada da iki tane yumurta var.
Az önce çıkmış bir tane yumurta var. Yedinci katın oralarda. Daha
Aa!
Düşmüş.
az önce.
Bir tanesi göster ya ben bakacağım.
Bakayım. Evet arkadaşlar.
Az önce düşmüş olan var.
Oo!
Evet.
Şimdi arkadaşlar, şimdi şurada yukarıya çıkacağız.
Ben hatta onun videosunu çektim.
Evet arkadaşlar.
Bakın. Yeni çıkmış var.
Burada burada da yumurtalar var yine.
Dur bir Ali, Ali kolunu çekiyorum.
Ya herkes iki tane doğurmuş.
Evet. Burada görebiliyorsanız. Neyse üste gidiyoruz arkadaşlar. Evet, geldik.
Yeni çıkmış olan burada bakın.
Bakalım burada yeni çıkmış.
Hatta yumurta kırıkları bile var bakın.
Bakayım.
Rüya bu çok çirkin, gelme. Bu çok çirkin, gelme.
Oha!
Oh, yeni doğmuş ve dünyalar tatlısı.
Çekil çekil.
Ama annesi az önce giderken kanadı, kanadı acıdı ve arkası yere düşüyordu ama sonra uçtu.
Oha!
Dikkatli olun.
Arkadaşlar bakın buradan çıkmış. Son bir tane yumurta kalmış. Üst katta da var mı acaba?
Diğeri çatlıyor. Çatlıyor, çatlıyor. Baksana o da çatlıyor.
Çatlıyor. Oha! Arkadaşlar yemin ederim bizim sitede kuş dolu. Neyse bir üst kata çıkalım.
Şimdi yeni çıkıyor var.
Bir üst katta var mı?
Yeni çıkan var.
Bir üst katta da var mı?
Hareket ediyor.
Evet.
Birimiz burada duralım çünkü gag- gagasından oradan çat.
Belki bizi annesi babası sanabilir.
Evet, o yüzden gitmemiz gerekiyor, hadi.
Çıktı.
Üst kata.
Evet.
Hayır, annesi babası sanarsa bir, her gün bizi ister. Ay
O yüzden gitmemiz.
O yüzden çıkalım.
görünmüyor.
Ona solucan bulmak.
Evet. Üst katta da var mı acaba, çok merak ediyorum. Umarım üst katta da vardır. Arkadaşlar bakın burada da iki tane yumurta var.
Yalnız hepsi iki tane yumurta.
Aynen. Ve arkadaşlar burada da varmış ama hiçbir şey koyulmamış.
Bakayım.
Burada iki tane yumurta var arkadaşlar.
Evet.
Başka yerde var mı?
Ayaz tanıtıyor.
<laughs> Selam.
Ayaz selam ver.
O, Özkan.
Al.
Özkan.
Arkadaşım Özkan da çekiyor demem gerekiyor burada olmaz.
Evet. O da çekiyor. Burada da var mı?
Ayak burada varmış. Burada varmış. Burada yuva yapıyor.
Bakayım.
Onunla göster. Şu anda yuva yapıyor.
Çekil bakayım. Arkadaşlar bakın burada da bir yuva yapma aşamasında var. Neyse bir üst katta var mı?
Ayaz arkadaşım videoya çekiyor. Gelin.
Bir üst katta var mı?
Var mı ki?
On gündeyiz daha.
Oha! Yürüyerek tam üçüncü kattan on birinci kata geldik arkadaşlar.
Burada yuva.
Var mı?
Burada yuva yok. Burada yuva yok.
O zaman bir dakika. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Size bir sürü yumurtalar gösterdim. Görüşürüz.
Görüşürüz.